Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Ve bugün arkadaşlar Counter Strike 1.6'da nasıl server açılır onu anlatmaya geldim. Bize lazım olanlar arkadaşlar. Hamachi lazım sade. Diğeri zaten herkeste vardır. Kontrolün herkeste. Counter Strike tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özellikler yeniden adlandırır falan yapıyor, açılıyor. Buradan dosya konumunu aç diyoruz. Ve bu bir klasörü geliyor. Nerede yüklüyse artık. Buradan HDLS dosyasını giriyoruz arkadaşlar. Çok kolay arkadaş yapacağımız. Burada gördüğünüz gibi hani burası boştu, bunu Counter Strike seçin. Bu sefer ne? Mesela burada hani video yazalım mesela. Map'i istediğiniz yapabilirsiniz. Mesela ben normal olarak ne yapsam, Dedas yapayım. Network'ü LAN ve internet vardır. Arkadaşlar internet seçin. Yoksa giremezler. LAN aynı modeme bağlı olması lazım. Ama internetten kolayca herkes girebilir. Max Player'ı 24 kişi yapmanızı öneririm. Hani kasmamasını istemiyorsanız. Ben 24 kişilik yapayım hadi. Ya da 10 kişilik yapalım. UPP'de portu 270 15 yapın arkadaşlar. DC'de 270 15 böyle yazın. Bu arada şifresi size kalmış bir şey. ASD mi 1 2 3 mü yoksa çok güzel bir şifre mi? Ben hemen buradan 1 2 3 yazdık mı? Bunu işaretleyeyim mi? İşaretleyeyim işaretlemeyin diye istediğiniz yapın. İşaretlerseniz arkadaşlar hileler açık olur. İşaretlemezseniz açık olmaz. Hadi ben açık yapmayayım. Evet, start server diyelim. Gördüğünüz gibi oldu. İşte konsolumuz var. Banlı IP'ler var. Sonra buradan yine banlayabilirsiniz istediğiniz kadar. Players, işte oyundaki oyuncular falan var. Buradan işte CFG indirip oradan yapabilirsiniz. Artık hepsi size kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi ben oyuna başlama parası mesela 16 1 2 3 falan. Mesela ben 800 normalden başlayalım. O ayarlama size kalmış ama nasıl girecekler? Şimdi diyorlar ki buna gir abi. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Amacımızı indiriyoruz. Amacı Max edelim. Amacı indiriyorsunuz. Şu amacımız var. Şunlar var. İnsin bir arkadaşlar.
Son sonlandıralım. Başlatılsın. Hemen çevrimici olalım. Adımızı işinizi yapalım. Mesela ben video diyeyim yine. Yeni bir ağ oluşturuyorsunuz. Her zamanki gibi, yoksa giremezler. Uyduruyorum şimdilik. Şifre 1 2 3 1 2 3. Ve girdik arkadaşlar. Aynı hatta ne yapıyorlar? Yeni bir ağ, mevcut bir ağa katıl. Şunu yazıyorlar, ben yazamam şu an. Sonra şifre yazıp katıl diyorlar. Mesela şöyle. Reddedip yani öyle bir şey girmeyecek tabi. Hatta ben sizin için bir yapayım. Das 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 W S V W S V yapmışım ki. Q A D F A S D şifre 1 2 3 yaparsak gördüğünüz gibi bu zaten yani olduğum için yapmaz ama arkadaş kurduğu zaman katıl dediğimiz zaman anladı katıl, yani böyle bir şey çıkmaz. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu IP'yi alıyorsunuz. Sonra ben bir not defter açayım. Sonra Minecraft diyorum ya, Counter Strike giriyorsunuz. Bu tuş, şu tuşa basıyorsunuz. Şu tuş nerede? Yani tab'in yani şöyle yaparsam anlarsınız artık. Hani 1 2 3 4 5 6 8 9'a sıfırladık mı? Bir yanında ESC'nin altında oluyor. İşte ona basıyorsunuz. Sonra John Nash, yani konsola basıyorsunuz. John Nash yazıyorsunuz. O IP yazıyorsunuz. Sonra iki nokta üst üste 270 15 deyip enterladığınız zaman server giriş yapıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz varsa bu yorumun altına yazın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.